Kim kimden neden rahatsız? Eylemci Teğmen Ebru Eroğlu ve avanesinde yer alanlar ordudan kesin ihraç talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişler. Öyle deniliyor. Kesin mi değil mi belli değil. Ki henüz TSK ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yok. Hatta sevk edilenlerin sayısı 5'e çıkmış. Eğer ki ihraç edilsin, ihraç edilmesin diye iki şık önüme konulursa benim vereceğim yanıt nettir. Ağır bir disiplin suçu işlenmiştir. Tavizsiz şekilde cezai hükümle birlikte ıslahlarına gidilmelidir. Kaldı ki salt Eroğlu değil, o korsan yemin töreni ve mevzuattan kaldırılan yemin metni organizasyonunda her kim yer almışsa, perde arkasında her kim kendine rol biçmişse, akıl hocaları noktasında kimler bulunuyorsa hepsi ıslah edilmeye tabi tutulmalı. Asla ve kat'a disiplinsizliğe prim tanınmaması gerektiği her iki TSK'nın içerisinde olmamalı. Çünkü askerlik dendiğinde ilk kural disiplindir. Astın üstün hukukuna riayet etmektir. Nizami emre uymaktır. Hiyerarşi rotasında yürümektir. Başıbozuk kafaya göre takılmak, yasa dışı faaliyet içerisinde olmamaktır. Siyasi ve ideolojik söylemle eylemlerin içerisine girmemektir. Ağzından çıkanı kulağa duyması gerektiği gibi hal ve hareketleri de o disiplin kurallarıyla bütünlük sağlamalı. 28 Şubatçılara ait korsan metni okuyup korsan yemin eden teğmenler çektikleri kılıçla kimi tehdit ettikleri de konuşulup tartışılmalı, deşifre edilmelidir. Ortada ifade özgürlüğü yok. Şunu da eklemek isterim. Eroğlu hakkında taciz, küfür, ağır hakaretler içeren sosyal paylaşımlarında ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini not düşmek isterim. Haklarında açılan davaya takipsizlik verilmiş, hukuki değil. Evet, biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz demekteki kasıt kime ne mesaj vermektir? Kılıcın ucundaki hedef nedir? Ona bakmak lazım gelmez mi? ABD'ye savaşı açtık, Rusya'ya harp mı ilan ettik? Yoksa İsrail'e karşı bir seferberlik mi var? Ermenistan mı, İran mı? Hilal ve Haçlı Savaşı mı başladı? Diyeceğim buna dair o kılıçlar kalktı. Ama yok, kime ne derse desin mesaj tamamen içeriye dönük siyasidir. Tarihimiz açık ve net. Peygamber Ocağı diye andığımız, bildiğimiz, ülkenin ve milletin göz bebeği orduya sızmış, organize olmuş nice şer güçlerine vakıf olduk. Şöyle hafızaları tazelesek neler yaşadık geçmişte diye. 60 ihtilali ne diye yapıldı? 80 darbesi hangi gerekçeyle ikmal edildi? Muhtıraları kim neye dair yayınladı? 28 Şubat postmodern darbe organizasyonunu kim kimin namı hesabına yaptı? Gece yarısı bildiriler ve son halka 15 Temmuz ihaneti. Tüm bu antidemokratik, yasa dışı ve hukuk dışı ülkeye, millete yönelik ihanetler zincirini oluşturan demokrasi düşmanları ne hazindir ki orduya sızmış hain çeteler değil mi? En büyük kamuflajları da biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz yalanı olmadı mı? Hep ifade ederim. 60 ihtilali 80 darbesini meşrulaştırdı. 28 Şubat'a şapka çıkardı. 15 Temmuz ihanetine ise cesaret verdi.
Darbeler ve darbeciler milli iradeye gasp etmeye yönelik girişimlerinde neden dem vurduklarını göz ardı edebilirmiş. Atatürk'ün ilke ve inkılapları, laiklik, cumhuriyet, demokrasi, temel değerler, bir dizi okkalı ve yaldızlı kavramları sıralayıp dururlardı. Son cümleleri atılan şu slogan olurdu: Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ama hiç de ne bu milletin, ne bu devletin ve ne de Mustafa Kemal'in askerleri olmadılar. ABD'nin uşakları ve namı hesabında içteki şerler oldular. 15 Temmuz işgalcileri yurtta sulh, cihanda sulh diyerek bu millete saldıranlar olmadı mı? Ne vahim ve ürkütücü durum ki bugün bile hala bu zihniyeti şer yapılanmaları masum görüp sahiplenen siyasi anlayış var. Demokrasi yok sayma adına bel çıkıyorlar. Postal yalayıcılar dün gibi bugün de arızayı endam ederek kendilerine has manşetler atıyorlar. E-muhtıra öncesi kimler ne manşet attı? Genç teğmenler rahatsız. Şimdi de daha okulu bitirdikleri günün sabahında merasim alanındaki korsan eylem yapan, kandırılmış hipnozlu teğmenlere ne olmuş yani dedirten bir üslupla bel çıkararak soruşturmaya, disipline sevklerine karşı rahatsızlık gösteriyorlar. Peki niyet halis mi? Değil. Bilakis onlar üzerinden siyaset devşirme, bir şeyleri icra etmenin gayretinde bulunuyorlar. Cumhuriyet mitingleri organize edip siyasal iktidara parmak sallayanlar da hatırlarsanız biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz yalanıyla kaos üretiyorlar. Kısacası bu söz ve slogan her yönüyle iyi niyet taşımıyor. Darbecilere ait bir söz olur hale geldi. Kimi vandallar kendilerine libas olarak kullanmaktadır. Netice itibariyle söylenecek söz net olmalı. Her kim ki milletin silahını millete doğrultuyorsa, milletin iradesini gasp ediyorsa, düşmanlık ve ihanetlik içerisinde bulunuyorsa asla affedilmemelidir, ıslah edilmeliler. Aksi takdirde şer güçler güç kazanmaya devam ederler. Büyük İsrail, söylenip duruyoruz ama hala inandıramadık. İsrail değil, Gazze'de, Filistin'de, Orta Doğu'da terör estirici, saldıran, çatışan, çatıştıran, organize eden İsrail değil, İsrail maskeli ABD'dir. Odur Büyük İsrail. 9 milyonluk bir ülke değil, Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren, nüfusu, gücü, askeri donanımı, ekonomiksel gücü onun gücü değil, ABD'dir sahada aktifleşen. Bu kadar silah, bomba, mühimmat nereden geliyor, kim veriyor? İsrail kendi bulunduğu coğrafyada 4 vardiya çalışsa, soluksuz imalat yürütse, hali hazırdaki cephaneliğin %1'ini temin edemez. Vahşice, insanlık dışı, canice soykırım yapamaz. Onun için İsrail'i değil, ABD ve Avrupa'yı konuşmak lazım. Binlerce kilometre öteden geleni görmüyor, kapı önündeki yetmelere bakınıyoruz. Boşuna söylenilmiyor. Orta Doğu'daki savaş, Hilal ve Haçlı çatışmasıdır. Niye bu hakikate odaklanmıyoruz da havanda su dövüyoruz? Günün sözü, kendini değersiz kılana değer biçmek zafiyettir.